Dur ben de sokayım, dur. Dur ben de sokayım.
Hayırdır Elif, nereye gidiyorsun sen böyle?
Anne, anne bir dakika sessiz ol anne.
Ne oldu, ne oldu, ne yaptın?
Anne, anne bak.
Havuza mı gidiyorsun?
Evet anne, o, o bak baba çok.
Hayır, hayır gidemezsin. Elif gidemezsin diyorum. Nereye kaçıyorsun? Elif buraya gel. Elif bak gidiyor ya, görüyor musun ya? Dur geliyorum ben, geliyorum, geliyorum. Geliyorum Elif, beni bekle. Elif nereye gidiyorsun? Giremezsin, baban kızacak sana. Havuzun baksana üstündeki. Elif brandası bile hala üstünde. Nereye gidiyorsun? Girecek misin gerçekten? Kızım girme diyorum Elif, baban çok kızacak sana Elif. Poyraz da ağlayacak arkandan.
Anne taşlar.
Poyraz da ağlayacak arkandan, gidiyor ya.
Anne bana onu getir.
Ne?
Bana o simidi getir.
Hayır getirmiyorum. Getirmezsem giremezsin değil mi? Aa! Elif arkana bak.
Ne?
Aa, Elif Poyraz buraya geliyor.
Nasıl yani?
Aa, koş Poyraz koş, üşüdün. Eyvah eyvah, önünden geçti Poyraz. Gel buraya, gel gel gel. Poyraz da geliyor, havuza giriyor ya. Dur bekle şunu getireyim bari. Elif kardeşini tut bari, girmesin havuza. Bir dakika dur, şunu almam lazım Elif. Al bakalım. Baban nerede baban? Heh, baban neden gelmiyor acaba? Poyraz'ı tek başına göndermiş ya.
Sen giremezsin. İlk önce babam bir gelsin, te- tedirgin olmasın.
Aynen öyle. Dur bekle babası gelsin. Dur Poyraz dur bakalım. Şunun tipine bak, çıplak geldi bir de.
Poyraz ben de yüzmeyi biliyorum ama simit kullanıyor.
Hadi bak bir de çıplak gelmiş Poyraz Ali ya. Elif baban gelmiyor baksana ya. Poyraz'ı tek göndermiş buraya.
Hayır.
Elif Elif baban geliyor. Elif baban geliyor. Elif. Eyvah havuza atlıyor. Eyvah ya, şu brandayı bir çekseydin şunun üzerinden. Poyraz'ı al. Poyraz üşüdü babası. Poyraz üşüdü üşüdü. Poyraz dondu babası. Suya al suya. Poyraz'ı suya al. Al. Hemen suya sok Poyraz'ı. Çabuk çabuk çabuk. Hemen suya sokman lazım. Oo! <laughs> Poyraz suya girdi anne. Elif sen neyi bekliyorsun Elif?
Şimdi gireceğim.
Ben size havuza girmeyin dedim. Koşa koşa havuza girdiniz Elif siz. Beni dinlemediniz ya. Şuraya bak ya. Şunu da üstünden almamışlar Elif. Ben var ya size bunun bedelini.
Sen gelmiyor musun?
Ben bunun bedelini size ödeteceğim. Siz beni bekleyin. Beni bekleyin. Siz şimdi görürsünüz.
Aha.
E, ne yapabilirsin ki?
He, ne yapacaksın?
Ne yapabilirsin?
Ne yapacaksın?
Sen şimdi görürsün ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Sizi bu havuzdan çıkarmanın bir yolunu biliyorum ben.
Hadi yap da göreyim.
Görürsünüz siz, bekleyin de görün.
Gör.
Ben sipariş veriyorum, bize sipariş getiriyor.
Sipariş mi? Siz şimdi görürsünüz siparişi. Bak bakalım sizi bu havuzdan çıkarıyor muyum çıkarmıyor muyum?
Bak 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 bak. Dur ben de sipariş vereceğim ya.
Sipariş falan yok, tamam mı? Siz bunun hesabını ödeyeceksiniz bana. Şuraya bak ya, çocukları da aldılar havuza girdiler ya. Acaba onları neyle korkutsam? Onları havuzdan çıkarmanın bir yolunu biliyorum galiba. İşte burada. Bir tane daha vardı bundan. Diğeri nerede acaba? Nerede nerede? Ve ikinci fareyi de buldum. Şimdi onlara iğrenç bir şaka yapma zamanı. Hadi bakalım. Bakalım havuzdan çıkıyor musunuz? Çıkmıyor musunuz? Ay ayakkabılarım nerede ya? Bir an önce gideyim de şunları havuza atayım da onlara gününü göstereyim. Hadi bakalım. Şunlara bak, hala eğlenmeye devam ediyorlar ya. Ben size demedim mi havuzdan çıkın diye? Niye çıkmıyorsunuz hala havuzdan?
Anne anne bize bir Yapacaktın hani ne oldu?
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Ya hala eğlenmeye devam ediyorlar. Şunlara bak ya. Elif sen şimdi görürsün Elif. Seni pişman edeceğim Elif. Al bakalım sana. Aa, Elif Elif Elif.
Aa, evet para, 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 para. Ya bak, kaç.
Al bu bakalım. Al, o da senin. Al bakalım.
Kaç, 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 kaç.
O da senin olsun işte. Havuzda fare var. Çabuk dışarı çıkın. Çabuk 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 havuzdan çıkın hemen.
Ya sen var ya.
Elif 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 sana doğru geliyor.
Elif çık, Elif çık.
Fare yardım et baba.
Bu ne ya?
İğrenç bir fare var orada <laughs> Elif. Bir tanesi de burada var. Ay bana doğru atıyor fareleri ya.
Bir dakika, bu plastik değil mi?
Ne plastiği ya? Gerçek fare diyorum size ya. Hiç plastiğe benziyor mu bu?
Ya.
Poyraz almaya çalışıyor fareyi.
Ya.
Ne oldu?
Gerçek değilmiş bu ya. Poyraz bile alıyor.
Ay.
Sen bizi mi kandırıyor ya?
Ya. <laughs> Şunlara bak ya.
Git bize meyve tabağı yap.
İnanmadılar. Meyve tabağı mı neyse ya.
Evet.
Elif için getireceğim meyve tabağını. Tamam bekleyin hadi bakalım. Meyve tabağı istiyorlarmış. Hadi bakalım şimdi meyve tabağı hazırlayalım. Poyraz'la Elif'i ne yaptıysam havuzdan çıkaramadım. Benden meyve tabağı istediler. Ben de kıyamadım. Şöyle güzel bir meyve tabağı yaptım. Şimdi onların yanına gidelim bakalım. Bakalım bu tabağı görünce ne yapacaklar? Poyraz, Elif. Benden bir şey istemiştiniz. Bakın size ne getirdim. Meyve tabağı yaptım.
Atla Poyraz. Atla, atla. Bak bak bak.
Geliyorum geliyorum Poyraz Elif.
Atla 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 atla.
Atla. Oo, Poyraz atlamayı öğrenmiş. O ne ya? Poyraz'a da mı öğrettiniz?
Ben de.
Bak anneciğim. Hadi Elif sen de çık.
Sen yapamazsın.
Yapar ya, Elif de yapar. Çık anneciğim.
Ama ben tek başıma yapamam çünkü yüzmeyi bilmiyorum.
Tamam o zaman anneciğim.
Bak şimdi bak.
Şimdi aa, atla Poyraz.
Atla.
Bir, iki, üç.
Atla.
<laughs> Öğrendi ya, o da öğrendi.
Meyve. Meyve.
Tamam getirdim. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Poyraz hangisini istiyor? Ay ya Poyraz ya.
Buraya koyar mısın lütfen?
Tamam havuzun suyu içine giriyor ama.
Dur Poyraz.
Poyraz çırpındıkça al bakalım anneciğim bir tane. Hangisini istiyorsun?
Um, elma.
Elma al bakalım sen. He. Poyraz'a ne verelim? Poyraz elmayı seviyor. Poyraz aa, itti gördün mü, beğenmedi.
Oo beğenmedi. <laughs>
Sen de al bakalım. Mandalina. Poyraz suyu çok sevdi ya, çıkmak istemiyor sudan. Elif Poyraz'a bak anneciğim ya. Dur.
Elmanın içine su giriyor.
Dur anneciğim ben sana yedireyim bir tane. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım, aç aç aç. Hop mandalina.
Aa, anne bunu attım ya, havuza düştü.
Poyraz gelsin şimdi Poyraz'a. Kim?
Bu elma. <laughs>
Havuza mı düştü? At bakalım anneciğim, onu alırım ben oradan. Ver bakalım onu. Heh. At bakalım, oradan alacağım ben onu.
Otur.
Poyraz'ı oturt bakalım, babası bir şey söyleyeceğim ama yeter bu kadar ya. Çıkalım mı artık?
Çıkalım mı? Bu çıkar mı sence?
Al tamam, elma istiyor, elma al.
Hayır.
Al.
Ben de orada atlayacağım diyor.
Al Poyraz. Ye bakalım, ısır bakalım Poyraz Ali.
Ya. <laughs>
Aa, havuzun içine attı Elif, gördün mü?
Atma.
Poyraz ne kadar şımarıksın sen ya, ne kadar şımarıksın. Atma, hayır, bir de onu mu yiyeceksin? Bir de onu yemeye çalışıyor babası, götür onu buradan, götür. Elif sen git anneciğim şu tarafa doğru. Elif havuzun içerisinde taşlar var. Kim attı onları havuzun içerisine?
Poyraz.
Poyraz attı. Eyvah su taştı, su taştı, eyvah. Hep ıslandım ya, gidiyorum ya.
Biz boyu gördün mü? Biz boyu buraya geliyordu.
Evet gördüm. Beast Boy buraya doğru geliyor. Bir dakika bir bakalım etrafta geziyor mu?
Nerede?
Elif sen görmedin mi?
Hayır.
Az önce burada geziyordu Beast Boy.
Ne bileyim ben o anda sana çiçek alıyordum.
Nereden çıktı o? Sen anladın mı nereden çıktığını?
Ha, anne oradan çıkıyordu. O ejderha nefesi almıştı.
Hii! Şekerinden almış. Elif şekerciden çıktı Beast Boy. Az önce gördüm ben.
Evet.
Elinde ejderha nefesi şekeri vardı Elif. Saklıyordu.
Evet.
Elif ne yapacağız anneciğim?
Lütfen biz de alalım. Ben de istiyorum.
Biz de mi alalım?
Gel aşkım gel
Evet.
Hadi o zaman biz de gidip alalım ejderha nefesinden.
ben sana alayım gel. Gel ben sana alayım mı? Ben sana hem de en güzelini alayım gel.
Hadi o zaman gelin bakalım. Biz de alacağız. Beast Boy'un şekerinden alacağız. Elif ya bizi görürse, buraya girmemize izin vermezse, şekeri almamıza izin vermezse ne yapacağız anneciğim?
Anne izin verme.
Hiçbir şey olmaz gel gel döveriz.
Hiçbir şey olmaz ya. Hadi gel bakalım biz de alalım gel. Bakalım bizim için hangi renkler var? Oo çok güzel.
Merhaba, hoş geldin abi.
Elif görüyor musun? Alıyor muyuz Beast Boy şekerinden? Hadi bakalım. Bak abi bizim için hazırlıyor, gördün mü? Ejderha nefesi değil mi bu? Öyle miydi? Evet doğru, ejderha nefesiymiş. Elif bir şey diyeceğim. Hemen alıp buradan gitmemiz gerekiyor anneciğim. Beast Boy peşimizde.
Evet buyurun.
Hazır gördün mü? Bak şimdi. Ay çok güzel dumanları var üzerinde. Elif nerede yiyeceksin bunu?
Abi on liram var mıydı? on lira valla hepsini abla abi.
Elif. Elif yiyecek misin hemen? Ya Beast Boy görürse bizi ne yapacağız? Alırsa? Baban da yiyor, baksana şuna. <gasps> Ağzından burnundan nasıl dumanlar çıkardı baban, gördün mü? Elif. Ay Elif bence bir tane de ben alayım, dur bakalım. Buz gibi gerçekten de.
Eyvallah ben.
Hadi o zaman teşekkür edelim abiye, gidelim buradan. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler olsun.
Kolay gelsin. Hadi gel bakalım. İnşallah karşımıza çıkmaz. Elif Beast Boy burada bir yerde geziyor olabilir. Şekerini görmemesi lazım. Hadi bakalım gel gel gel. Geç bakalım.
Nasıl, güzel mi?
Tadı nasıl Elif? Güzel mi?
Ben hiç beğenmedim.
Ay hadi bir tane de ver bakalım bana.
Anne bak şimdi. Ya!
Ya bana bir tane. Elif bir tane versene.
Ama versene iyi.
Ya vermiyor bana ya. Baksana şuna ya.
Anne bak bak anne dumanlara bak.
Hadi ye bakalım bir tane. <gasps> Burnundan bile duman çıktı Elif'in, gördün mü? Elif. <laughs> Aa, Elif gördün mü? Ne yapıyorsun? Bir saniye bakayım bir bakayım bakayım. Bir dakika. Çok soğuk değil mi? Çıkar ağzından, çıkar çıkar, yeme. Yeme yeme. Zaten Beast Boy her an karşımıza çıkabilir. Şekerini almaya gelebilir. Elif bir şey diyeceğim. Ben internette görmüştüm. Ne gördüm biliyor musun? Beast Boy bu şekerleri alanın peşine düşüyormuş. Şekerleri almadan onu rahat bırakmıyormuş. Hiç dinliyor mu beni ya? Şuna bak ya. Dur bir tane de babana vereyim gel. Elif. Ya baksana şuna, hem yiyor. Hadi bir tane de babası yesin ya. Ver bakalım bir tane babana. Bakalım baban da burnundan duman çıkarabilecek mi Elif? Şimdi bakalım bakalım. Vay canına. <gasps> İnanmıyorum. En çok dumanı Elif mi çıkardı, babası mı çıkardı burnundan? Acaba kim çıkardı Elif? Ya ben bir tane bile tadına bakamadım ya.
Biz boy.
Elif ben sana ne dedim? Elif gelecek demedim mi sana? Yeme diyorum sana. Bak bak yeme yeme yeme. Hala yiyor, peşimize takıldı Beast Boy. Ya görmedin mi Beast Boy'u? Geliyor geliyor, hemen çıkalım buradan.
Şuna bak, hepsini yedi, kaçalım kaçalım hadi kaçalım, bitirdik hadi kaçalım.
Sen ne yapıyorsun? Ay boğulacak bu ya. Bu da onun mu olsun? Elif sen dalga mı geçiyorsun ya? Ağzından çıkardığını verdi. Bu da onun olsun diyor. Hemen burayı terk etmemiz gerekiyor. Aa parmağım sıkıştı içine. Kesinlikle bu bir tuzak olmalı. Çek, elim çıkmıyor içinden ya. Elif sen bizi nereye getirdin anneciğim? Niye aldın bu şekeri ya? Onu da yedi, şuna bak. Elif sen ne yaptın?
Kaçalım hadi hadi.
Hemen gitmemiz gerekiyor.
Hadi buradan gidelim hadi.
Şuradan gidiyoruz, tamam mı?
Nerede?
Beast Boy karşımıza çıkmadan.
Buradan nasıl çıkacağız?
Nereden gidiyoruz?
Oradan oradan.
Hadi dönüyoruz. Orada gidiş yok ki. Geri dönüyoruz. Koş koş koş. Haydi bakalım. Bitirdin mi? Çöpünü sakın bana verme. Senin elinde görsün. Koş koş koş. Geliyor geliyor. Arkamızda geliyor gerçekten de, şekeri de gördü Elif elinde. Kutuyu da gördü anneciğim. Yine şekercinin yanından geçiyoruz. Beast Boy her an buradan çıkabilir. Nereye? Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Koş koş koş. Peşimizde geliyor. Haydi bakalım yürü. Geç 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 geç. Koş koş.
Güzel bir yere geldik.
Elif şu an takılara bakamayız. Evet çok güzelmiş ama Beast Boy peşimizde. Hem nerede Kuromi? Nerede? Şu an Kuromi'nin sırası değil. Beast Boy geliyor. Evet güzelmiş. Tamam bakalım.
Alalım.
Çok güzelmiş.
Alalım.
Tamam dönüşü alırız. Beast Boy geliyor diyorum sana. Haydi anneciğim bırak bakalım onu. Bırak. Hayır yerinde nereden aldıysan oraya bırak anneciğim çabuk.
Anne.
Gidiyoruz.
Anne biz boy geliyor, babama yetiş.
Koş yetiş babana. Koş koş babanı bul hemen. Elif takılara daldı yine. Beast Boy geliyor diyorum. Hayır anneciğim yapma. Elif yetişecek bize diyorum. Elif niye böyle yapıyorsun ya? Babanı da kaybettik. Koş koş koş. İleride galiba, yürü. Geç bakalım.
Bir şeyler alıyor.
Ne alıyor? Hadi gel yanına gidelim hemen, baksana. Bizi bırakıp da bir şeyler almaya gitmiş. Nerede? Aa babam buraya mı geldi? Ay Elif baksana şuna, maskeleri anneciğim görüyor musun? Buradan yumurta almıştık, hatırladın mı? İçinden ne çıkmıştı? Aa çok güzelmiş onlar da. Kuromi var mı? Ay Hello Kitty'li anahtarlık varmış. Amigurumi değil mi bu? Ay çok güzel. Evet aa mini bir çanta. Çok güzelmiş. Buraya da bakarız Elif ama Beast Boy peşimizde, hemen gitmemiz gerekiyor. Kolay gelsin. Koş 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 hemen babanın yanına. Koş anneciğim gel. Gel bakalım. Oh be kurtulduk galiba, baksana.
Ya siz neredesiniz ya?
Ya zor kaçtık. Elif takı falan bakıyor ya.
Allah. Ya, seni bir soru şekerini onlara takip peşine koy.
Aa ben Beast Boy geliyor diyorum. Elif takı peşinde. Baksana anneciğim ya.
Anne o şekeri yedim, dilim yanıyor şu an.
Dilin yandı, yeme dedim sana bak. Tuzak kurdu sana ya. Bak şimdi dili yanıyor. Hemen gitmemiz gerekiyor hadi. Geliyor geliyor, koş koş koş. Haydi buradan çıkıyoruz. Koş bakalım, oradan geliyor.
Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum.
Gördü bizi, koş koş koş.
Sizin yüzünüzde başıma gelmeyen kalmadı ya.
Elif geliyor peşimizde anneciğim, gördün mü?
Elif hep senin yüzünden bunlar ha.
Haydi bakalım. Ay baksana şuranın güzelliğine ya.
Ya hep bunun yüzünden ya.
Elif'in yüzünden önden de kaçıyor baksana. Şekerleri yedi ya. Beast Boy peşine düşünce de bizi sattı, görüyor musun ya?
Tabii e, enerji aldı da.
Aa hadi bakalım.